Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yanımızda gördüğünüz Tofaş aracımızı detaylı olarak inceleyip sizlere anlatacağız. Araç sahibi şu anda yanımızda değil, işte olduğu için gelemedi. Ama çok sevdiğim bir ustamızla beraber detaylı olarak inceleyip sizlere anlatacağız. Kendisi de şu anda yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyisindir inşallah.
Çok şükür, seni sormalı.
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Sen de hakkını helal et, zaman arayıp geldiğin için.
Helal olsun ya, her zaman her zaman.
Şimdi kanka senle üç sene önce bir çekim yapmıştık, bir kartal.
Aynen doğru.
Ondan sonra iki sene önce bir Doğan Selek çektik.
Son arabamdı yani.
Aynen. Bu arada dün de güzel bir Tofaş sattın, hayırlı olsun.
Kanka işte iki seneden beri bu işi yapmıyordum. Şimdi yeniden başladık.
Hızlı ticarete devam diyorsun.
Aynen, aynen öyle. Şimdi yine başladım. Bir tane turkuazım vardı, Koni. Aldığım için arabayı uğraşmadım. Onunla Koni yaptım. Bu şekilde bu tarzda araba yapmak benim daha çok hoşuma gidiyor aslında.
Doğrudur. Şimdi
İnşallah bineceğim bir araba da olacak.
inşallah. Kanka şimdi iki sene oldu en son çekimimiz. O yüzden seni şöyle biraz tanısak.
Ben Emrecan Kağızmanlı, yirmi altı yaşındayım. Herkes Sakıncalı Works olarak biliyor.
Aynen. Doğrudur kanka. Bir de meslek olarak ne işle meşgulsün?
Mesleğim, ben özel bir firmada çalışıyorum. Orada saha sorumlusuyum. Öyle diyeyim.
Doğrudur kanka.
İsmini vermeyelim firmanın.
Tamamdır. Şimdi bu aracın geçmişini çok çok iyi biliyoruz. O yüzden senden detaylı olarak öğrenmek istiyorum.
Aynen. Araç yabancıda değildi. İlk bizim mahallede Erdal diye bir kardeşim vardı. Arkadaşımın arabasıydı. Karşıdan aldı. Ha, karşıdan aldığında arabada sunroof, krom, ondan sonra cihaz vardı. Travers falan vardı. O şekilde aldı. Arabayı sonra bir tesisatçı bir kardeşe sattı Mahmut Bey de. Biz de ondan arabayı bir daha geri aldık. Cihazsız bir şekilde. Sadece sunroof, B B S, travers vardı. Açıkçası aldığımız zaman video attığımda herkes diyordu hazır araba aldı. Yok şöyle yaptılar, böyle yaptılar falan. Biz bu arabayı baştan sona kadar A'dan Z'ye her şeyini komple komple proje yaptık.
Kom komple proje oldu diyelim.
Şu anda kromlarını da biz kendimiz daha yeni taktık. Bundan öncesinde iki üç hafta öncesine kadar borbet vardı araçta zaten.
Aynen. Detaylı olarak konuşacağız sadece.
Aynen.
Bu zamana kadar bir sürü Tofaş yaptın. Neden hep Tofaş tercih ediyorsun? Bir sevgisi mi var yani? Bir detaylı bilgi öğreneyim senden.
Ya bunun, bunun sevgisi tartışılamaz zaten. Yani bir hastalık gibi düşüneceksin bunu.
Bir sürü araba alıyorsun, en son gene bir Tofaş'a gidiyorsun yani.
Çünkü yani bak iki seneden beri kendimi çok zor tuttum zaten. İki seneden beri dedim yapmayacağım etmeyeceğim falan. Bir de bu kadar ilgi yoktu Tofaşlara karşı. Tam benim bıraktığım dönemde Tofaş'ı böyle kötülüyorlardı ediyorlardı. Şimdi bakıyorum bu TikTok çıktı çıkalı kanka açıkçası.
Her yerde.
Bakıyorlar hani en çok izlenim yapan araba Tofaş olduğu için A'dan Z'ye yani bütün ünlüler almaya başladı hatta.
Ama kötülüyorlar ama biniyorlar.
Görüyorsun. Ha, kötülüyorlardı şimdi ama herkesin gözünde Tofaş bir araba yani.
Öyle oluyor. Ama Tofaş'ın yeri de her zaman çok farklı ya.
Benim için her zaman farklı. Ya üzülürsün, sıkıntıya girersin, strese girersin. Bir uyuşturucuya, bir alkole ihtiyaç duymana gerek yok. Arabana binersin, açarsın sesi, iki tur atarsın, dünyalar senin olur yani.
Aynen. Allah isteyen herkese en iyilerini nasip etsin inşallah.
Tabii ki, tabii ki. Herkesin kapısında bir tane Tofaş olacak ya.
Aynen. Bunun sevgisi çok farklı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İstersen kanka söyle, detaylı olarak incelemesini yapalım.
Kanka detaylı inceleyelim.
Direkt ön taraftan başlamak istiyorum.
Ön taraftan başlayalım. Panjurunu, farını, sinyallerini, tamponunu, komple her şeyini, arabanın bütün plastik aksamını sıfırladık. Arabaya ekstra olarak Mercedes silecekler koyduk. Tempra sis koyduk.
Aynen. İlk kez bu arabada gördüm. Takan muhakkak vardır ama Tempra sisi çok farklı olmuş ya.
Takan var kanka. Tabi tabi takan var, illaki var.
Tabii ki.
Kara plakalığımız da farklı bir şekilde.
Aynen.
Yan boşlukları falan dolu.
Ama kara plaka da güzel olmuş yani arabanın.
Oldu kanka.
Peki ileri zamanlarda araç sahibi önde başka bir değişim yapar mı? Yoksa bu şekilde önü kalır mı?
Kanka e, normalde E otuz Park'ta koyuyorlar buraya. Biz onun orijinalini bulduk. Şimdi orijinalini takacağız onun. Yani bir o kaldı zaten şu an arabada. Farklı bir şey kalmadı.
Sadece ileri zamanlarda detaylı olarak görürüz video resimlerini.
Yani aynen aynen yaparız. Biz yaptıkça atarız zaten.
Aynen. Bu arada önü de çok güzel olmuş. Maşallah diyelim, Allah gözden nazardan korusun.
Allah razı olsun. Sağ olasın kanka.
Şimdi istersen direkt yan tarafa geçelim.
Geçelim.
Şimdi yana geldik mi biliyorsun arabayı en çok gösteren jantlarda.
Aynen.
Tofaş deyince direkt akla sadece Chrome B B C geliyor sadece.
Kanka normalde bu İstanbul'da bu kadar tercih edilmiyordu bu krom falan filan ama şu anda gündemde Allah'a çok şükür ben her zaman küçüklüğümden beri ben İzmir arabalarını her zaman örnek almıştım.
Şu anda gündemde herkes tercih ediliyor. Doğrudur.
İzmir bir farklı yani. O yüzden hep ben de farklı yapmaya çalıştım. Şu anda da yine farklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mesela bu çamurluk muhabbetini.
Çok farklı ya.
He.
Doğaçlama girmiş resmen.
Kanka bu tamamen doğaçlama zaten.
Aynen.
Bildiğin elektrik bandıyla yaptık. Anladın mı?
Ama güzel bir desen sökmüş ortaya.
<laughs> Tabii.
Şimdi kanka bir de jantların ebatlarını öğrensem, offsetlerini öğrensem senden.
Jantlar dokuz on offset, B B S Chrome, yüz doksan beş kırk on altı, iki yüz beş kırk on altı arka lastikler.
Bir önceki jantlar, borbetler de çok farklı durmuş arabaya ya.
Kanka borbetlerle daha farklıydı ama borbetlerdeyken air yoktu.
Aynen.
Arabaya helal şekilde biniyorduk. Bir de zaten hani ben Tayfun'u ilk borbet koyduğunda bile demiştim. Gerek yok dedim. B B S'i geri koyalım falan.
Ama taktığın zaman da çok farklı. Ben resimle gerçekte görmedim ama çok farklı durmuştu ya.
Aynen farklı duruyor. Aynen çok farklı durdu.
Bize nasip olmadı. Bize Chrome B B C nasip oldu.
Kanka ben bunu jantı taktırana kadar çok uğraştım valla. Bir daha geri taktırdım yani.
Doğru. Sen genelde bu tarz değil, genelde koni tarzı giriyorsun arabalara.
Kanka koni tarzını satacağım arabalara koni yapıyorum. Çünkü ben bu arabanın koltuklarını harcadığım parayla bir Tofaş'ı koni komple A'dan Z'ye diziyorum yani.
Ama senin koniler de güzel ama.
Aynen kanka, ben mesela benim bir arabamı da paylaşırsın şimdi Turkuaz'ı.
Yani buraya bir yere eklerim.
E, he, e, eğirsiz.
Ama bu arada dün sattın değil mi onun da?
He, dün sattık onu.
Hayırlı olsun bu arada.
Eğirsiz traversiz biniyoruz onu da.
Maşallah güzel projeler yapıyorsun. İnşallah güzel bir projelerin devamı gelir. Biz de güzel çekimler yaparız.
Gelir gelir. Gelir kanka gelir, merak etme.
Şimdi direkt aynalara gelmek istiyorum. Hangi modelin aynası?
B M W E kırk altı kupe aynası.
Aynen, o da güzel bir desen hava katmış arabaya.
Aynen kanka.
Arabanın içi çok güzel olduğu için bir zam filmi girmemiz direkt benekli galiba.
Kanka cam filmini zaten ben Tofaş'ta tercih etmiyorum. Tofaş'ı cam filmi boğuyor. Tofaş'ın içi görünecek yani. İçi de görseli olması lazım yani.
Çünkü içinde güzel detay olduğu zaman zam filmi olmadığı zaman güzel.
Kanka bu araba, bu araba şimdi dikkat çeken bir araba olduğu için cam filmi olduğu zaman ha dekorluk araba kanka, birisi baktığı zaman içindekini merak etmeden arabayı inceleyebilsin yani, anladın mı?
Dekorluk araba yani bunlar. Bir de biliyorum bu arabalar çok dikkat çektiği için polislerin de çok dikkat ediyor.
Tabi tabi. Poliste de çok sıkıntı oluyor.
Aynen, zam filmi bir de koyu olduğu zaman aşırı sıkıntı oluyor.
Aynen. Biz direkt renkli cam koyuyoruz kanka. Ön cam mesela yeşil, bunlar siyah noktalı.
Aynen.
Arka kelebek iptali yaptık mesela.
Aynen, çok güzel olmuş.
Aynen.
Sunroof konusuna gelmek istiyorum. Bu şekilde muayeneye girdi mi bu araba şimdi?
Kanka muayeneye girdi araba. Muayeneyi zaten biz yeni yaptırdık. Daha bir iki ay oldu.
İnsanlar biliyorum biraz da çekiniyor, yaptırsak mı, geçer mi muayeneden?
Kanka sunroof'ta ben bir sıkıntı yaşamadım. Muayeneden geçiyor. Hatta Twingo tavan yaptıran arkadaşlarım da var. Onlar da geçiyorlar yani.
Ne bileyim, bazen duyuyorum, bazen geçmiyor diyorlar, bazen geçiyor diyorlar.
Vallahi yerine göre, muayene istasyonuna göre değişebilir.
Aynen. Kişiden kişiye göre değişiyor.
Aynen değişebilir ama birçok arkadaşımdan da duyuyorum. Yani Twingo tavanı yapanlar bile komple biliyorsun.
Aynen.
Onlar bile geçiyorlar yani muayeneden.
Ya bazı arabalar da yakışıyor ama Twingo.
Yakışıyor kanka. Ben koyacak olursam cam tavanını koyarım.
Doğrudur.
Komple cam olanı var bir de.
Marşpiyerlere gelmek istiyorum. Güzel bir dekor olarak krom girmiş gene.
Aynen marşpiyerleri nikelaj girdik kanka. Arma koyduk oraya.
Ufak dokunuşlar bile arabayı çok güzel gösteriyor.
Maserati'nin. Aynen. Ufak tefek kanka, hani her türlü dikkat çekiyor yani.
Aynen. Ufak bir sinyal koymuş buraya B M W armalı.
Dekorsal. Aynen öyle kanka.
O da güzel olmuş. Genelde yok benim bildiğime göre.
Kanka bu orijinal B M W'nin zaten.
Ama güzel bir hava katmış ona da.
Aynen. Aynı şekilde tamponu da işte parkını koyacağız onun.
İnşallah. İstersen direkt arkaya geçelim.
Geçelim kanka.
Kanka şimdi arabanın önü çok güzel maşallah ama arkası da çok güzel olmuş. Yapan ustamızın ellerine sağlık. Çok güzel bir stop arkaya tercih etmiş.
Kanka stop Paco bu çerçevedir.
Ama çerçeve çok güzel olmuş yani.
Stopun üstüne geliyor. Aynen. Stopun kendisi füme. İçine de biz komple diyadem ampuller koyduk. O da farklı bir görüntü sağladı.
Aynen.
Yani şu an çok farklı bir duruş sergiliyor bize.
Aynen. Arkaya aynı şekilde güzel bir...
Universal Honda sis koyduk.
O da güzel olmuş.
Aynen. Yine arkayı da kare yaptık plakayı.
Ay. Kara plaka da güzel yakışıyor bu arabaya.
Yakışıyor kanka. Güzel oluyor.
Güzel bir arma da koymuş.
Aynen kanka.
Şimdi kanka şöyle içine baktığım zaman arkada nos tüpleri var. Şimdi arkadaşlarımız videoda muhakkak görecek, soracak. Bunlar nedir kanka? Senden öğrenelim.
Kanka bunlar air tüpleri.
Biz çok farklı bir şey düşündük. Yani bu çok sıra dışı oldu. Yani videoda da arkadaşlar detaylı incelediği zaman herkesin hoşuna gideceğine inanıyorum.
Aynen. Ya şimdi dekor olarak da güzel duruyor. Şimdi istese arabanın bagajına da koyabilir ama bu şekilde çok güzel durmuş.
Tabii kanka. Ben sana bir şey diyeyim mi? Otobanda falan gittiğimiz zaman yani yazılımlı arabalar, turbolu arabalar mesela geliyor.
Millet diyor ki yüklü mü bu araba?
He, yapışıyor, tampon yapıyor. Ben diyorum kardeşim biz dekorsalız, en sağ şeritten gidiyoruz yani.
Ama uzaktan gören yani yaklaştığı zaman bu araba yüklü mü der yani bu non-stoplarını gördüm.
Kanka zaten arabanın arkadan baktığın zaman duruşu bitiriyor ya.
Aynen. Kanka şimdi egzoz kafasına gelmek istiyorum. Neden böyle ikili tercih etti? Düz olsa daha güzel olmaz mı?
Kanka bu bizim daha çok hoşumuza gittiği için bunu tercih ettik. Zaten arabada egzoz sistemi yok.
Aynen o konuya da gireceğim kanka.
Hı.
Biliyorsun Tofaşlar'da genelde egzoz sistemi tercih ediyor.
Yani.
Hani bu arabayı önceden tercih etti mi, sonradan mı iptal etti? Biraz bilgi alayım.
Kanka egzozu biz hiç takmadık. Hiç egzoz kullanmadık. Çünkü zaten arkadaşım da sevmiyor yani egzozu.
Doğrudur.
O yüzden arabasına egzoz takmayı hiç tercih etmedi.
Hani görünüm olarak gö Aynen.
Sadece görsel olarak kafa koydu kanka yani. Egzoz kafası var.
Bu arabalar sadece dekor arabası olduğu için egzoz...
Kanka bu araba tamamen dekorsal yani.
Aynen.
Arabaya binmiyoruz bile, otoparkta yatıyor.
Maşallah ama yapan ustamızın ellerine kollarına sağlık. Allah gözden nazardan korusun.
Kanka bu araba aynen ona bayağı yani şu an.
Çünkü biliyorum böyle arabalar çok dikkat çektiği için nazara çok gelir.
Tabii tabii kanka illa ki yani o zaten gözünden sakınıyor kanka.
Aynen. Peki bunu günlük olarak her zaman kullanıyor mu?
Arabayı otoparkta yatırıyor, hafta sonları biniyor. Ha, günlük olarak da kullanılabilir bir araba yani.
Tabii kullanır ama hafta sonu genelde kullanıyor.
Tabii genelde hafta sonu kullanıyor kanka.
Maşallah tekrar ellerine sağlık.
Şimdi havalar kötü olduğu için çoğu hafta sonunda çıkarmıyoruz.
Bu arada silecekleri de iptal etmiş zaten sen.
Aynen kanka, silecekleri de iptal ettik.
Ama silecek olmadığın zaman güzel bir görüntü sağlıyor arabaya.
Kanka ön camı direkt açıyor, anladın mı?
Aynen dümdüz oluyor.
Net yani, aynen.
Silecek olduğu zaman böyle bir kabartı olduğu için kötü bir görüntü.
Aynen. Çünkü gözünde hani bir şey yapıyor yani.
Aynen.
Göz temas kuruyorsun ister istemez.
Her zaman dediğim gibi dekor çok önemli. Ufak dokunuşlar arabayı çok güzel şekilde gösteriyor.
Kanka bir arabaya baktığın zaman yani biz mesela bunu koyarken önce bakıyoruz.
Aynen.
Yakışıyor mu yakışmıyor mu? Veya bu armayı koyduğumuzda bakarız. Böyle toplanırız.
Hani nasıl duruyor arabaya?
He, nasıl duruyor? Yani böyle kendi aramızda tartışırız. Öyle aa bu bunu yapmış şöyle yapalım, aa bu bunu yapmış böyle yapalım değil yani.
Al bunu hemen tak değil yani.
Aynen bak bu Air için mesela kaç kişi kafa yordu yani. Bu Air'de, arabanın bu Air'inde kaç kişinin emeği var?
Aynen.
Allah var. Çok büyük emekler var yani kanka.
Şimdi emek olmadan da bu şekilde gelmiyor araba ya.
Tabii.
Peki Tofaşlarda olmazsa olmaz dediğin ne vardı sana göre?
Kanka bana göre bence basıklık ya. Arabada teneke olsun, kapak olsun, bas araba yine kendini gösterir yani.
Havada diyorsun istediğin kadar yap ama basık olmadığı zaman gösterme.
Yok yok kanka göstermez. Tabii şöyle de bir durum var. Etiket muhabbeti de var.
Tabii ki o biraz daha farklı bir konu yani.
Etiket ha, yani o segmentte de arabanın götüne bir tık basıyorsun kafa havada. O da farklı bir duruş mesela.
<laughs> Doğrudur. Tekrardan çok güzel olmuş yapan ustamızın ellerine sağlık. Aracımızın dışındaki detayları sizlere anlattık. Şimdi istersen direkt içine geçelim.
En önemli kısmı kanka.
Aynen. Orada da çok büyük detaylar var.
En sevdiğim kısmı. Evet.
Dışı gibi içinde de çok büyük bir emek var. İstersen şöyle ufaktan anlatalım içinde.
Kanka içine Recaro B M W koltuk yaptık. Yan döşemeler, tavan. Arabanın iç kısmında torpidoda da değişiklikler yaptık.
İçi komple değişti yani diyebiliriz.
Tamam. Tabii ki tabii ki komple değişti kanka. İşte O B C yol bilgisayarı koyduk. Tuş takımları falan.
Aynen.
Ondan sonra B M W telefon, F otuz direksiyon.
Genelde B M W üstüne girmiş ustamız.
Kanka arabayı M üzerine yaptık yani. B M W üzerine yaptık.
Demek ki bir B M W sevgisi var içinde de ufak.
Tabii kanka, tabii ki.
Aynen.
B M W sevgisi var. Zaten normaldeki hedefi arkadaşımın bu arabadan sonraki E otuzdu. Yani bir E otuz alıp da onu da doldurmak.
İnşallah inşallah.
Aynen.
Sadece şöyle direkt baktığın zaman direkt karşına B M W direksiyonu seni karşılıyor.
Aynen öyle. Koltuklar falan.
Bu arada bu aralar biliyorsun gündemde hangi Tofaş görsem bir B M W direksiyonu takıyor kanka.
Kanka o artık meşhur oldu ya bu direksiyon.
Aynen.
Standart bundan takılıyor zaten.
Ama içi de çok güzel olmuş ama.
Oldu kanka. Zaten benim bu arabada hoşuma giden iç yani.
Hani diş bir yere kadar ama içi çok farklı.
Ya dış kanka, dış jant lastiği odur budur basit ama iç çok yoruyor. İç yıpratıyor yani harbiden.
Tamam.
Yani bu arkadaşımın içine harcadığı para bir tane Tofaş parası diyebilirim yani sana.
Doğrudur. Şimdi ufak bir nokta bile koysak çok pahalı şu anda günümüzde.
Ya kanka şu koltuğu yapması tamam, normalde orijinal Tofaş koltuklarını yapıyorlar dört buçuk beş milyara falan böyle aynı şekilde. Ama biz gittik komple B M W koltuğu aldık ettik. Sadece koltuklara beş lira verdik. beş altı lira döşeme falan on iki on üçe geliyor yani.
Doğru mu? Ama güzel bir desen girmiş üstüne.
Tabi tabi.
Şimdi istersen buradaki ses sistemini anlatalım, sonra en önemli kısmını gösteririz.
Kanka ses sistemi olarak arabada beş takım yirmi santim midrange var. Kapılarda bir takım burada, bir takım o kapıda var. Arka direklerde de var bir takım.
Arkayı da nasıl koymuşsa kanka var ya.
Kanka işte diyorum ya yani her şeye ayrı bir detay, her şeye ayrı bir incelik.
Bu sence bu bir hastalık mı, bu zevk mi sana göre?
Kanka zevk bak ben sana ne diyorum, arabanın yani iç kısmını ne bileyim böyle hani çoğu böyle şeylerini, dekorluk şeylerini çok düşünerek yani.
Doğrudur. Şimdi ar- Aynen.
Ya bu öyle bir rahatsız ki bak gece kafasını yastığa koyar ya. Daha arabaya ne yapsam diye düşünür, anladın mı?
Yarın ne yapsam arabaya?
Öyle bir çocuk yani.
Doğrudur. Şimdi normalde kapılarda görüyorum, Tofaşlarda yapıyor ama arkadakini ilk defa gördüm yani.
Kanka arkada yapan da vardı ama bu şekilde yoktu yani.
Çok değişik bir sistem yapmış arkaya maşallah, ellerine sağlık.
Gittiğimiz zaman da aynen. Evet. Var yani ama yapan arkadaşlarımız var.
Tabii ki vardır, hani ben görmedim, yapanlar muhakkak vardı piyasada.
Ya kanka şimdi kimse de olmadı dersek millet yanlış anlayacak.
Aynen.
Bir de şimdi piyasa öyle bir piyasa olmuş ki bizim zamanımızda herkes birdi.
Aynen.
Şimdi herkes birbirine laf edersin, sidik yarıştırır olmuş yani, anladın mı?
Doğrudur.
Bu yanlış bir şey yani.
Ya sonuçta hepimiz bu ülkeyi temsil ediyoruz.
Ya tabii ki hepimiz bu ülkeyi temsil ediyoruz. Herkes yani birbirine karşı saygılı, sevgili, ne bileyim. Bilmiyorum yani. Şu anda her şey çok farklı.
Yani. Yani güzel bir projeler yapalım ki ülkemizi bu şekilde temsil edelim.
Tabii ki, tabii ki kanka.
Şimdi
Ya biz zamanımızda mesela ben arkadaşımın avı-, e, arabasını överdim. O benim arabamı överdi yani.
yani gene de öyle olmak lazım ya.
Öyleydi. Gene de öyle olmuyor işte. Yapıyorlar kanka.
Ya doğrudur. İnşallah öyle olmaz bundan sonra.
Aynen. Çekememezlik çok var yani.
Doğrudur ya. İstersen en önemli kısmı bagaja geçelim.
Bagaja da geçelim.
Orayı da anlatalım.
Tamam.
Şimdi arkaya geldik. Çok güzel bir görüntü var. Şimdi bu şekilde yaptı ama arkayı hiç kullanmıyor mu arkadaş?
Kanka arkayı kullanmıyor. Ya arkayı kullanılacak bir şey yok zaten. Bu araba keyif arabası.
Dekor arabası.
Yani yan koltuğunda bile bu arabanın kimseyi göremez kimse. Ben beni görürlerse görürler.
Doğrudur. Şimdi burada ne yazılar yapmış?
Aynen.
Senden detaylı bilgi alayım.
Kanka arkaya yine iki takım yirmi santim koyduk. otuz sekiz santim baslar. Amfileri buraya dekor olarak koyduk. O şekilde yani.
Ama ama çok güzel bir dekor olmuş arkası da yani.
Evet.
Hani arabanın dışı ayrı, içi ayrı derler ya, o şekilde olmuş.
Kanka dediğim gibi bak bunlar falan hepsi bir detay yani. Her şey ince ince detay yani.
Aracı yapan ustamıza buradan tekrar ellerine sağlık diyorum. Allah gözden nazardan korusun. İstersen direkt işine geçelim, testimizi yapalım.
Geçelim içine geçelim. Tamam kanka.
Arabanın görünümü çok çok güzel. En önemlisi de iç dizayn. İç dizaynı maşallah çok güzel bir desenler yapmış arabaya.
Evet kanka.
Peki sen hiç bu şekilde bir Tofaş yaptın mı kanka?
Kanka ben yaptığım zaman bu kadar her şey elimizin altında değildi. Şu an her şey elimizin altında. İmkanlar daha çok.
Aynen.
Benim yaptığım zaman benim arabamı zaten biliyorsun o zamanın en dolu arabasıydı.
Biliyorum. Aynen. Güzel bir kartal yapmıştın. O zamanlar yeniydi kanal ama güzel bir kartal.
Kartal yaptım. Aynen.
Büyük bir emek vardı.
Kanka bagaj dizaynı falan filan yani ben yaptım yani.
Aynen. O zamanlar üç sene oldu kanka.
Zamanında daha üç sene önce yaptım yani.
Hani biz çekim üç sene yaptık. Belki araba daha eski yapılmıştı.
Tabii. Ya kanka daha önceki arabalarım falan da benim yani yapmakla bitirmediğim bir sürü araba var yani kanka.
Kanka piyasada Tofaş çok var ama sen de çok aşırı Tofaş yaptın yani.
Yaptım kanka yaptım.
Hani desem bir iki tane değil yani. Epey Tofaş yaptın.
Ya bir iki tane falan değil kanka. Onun bir otuzu vardır yani.
Yani seni bilenler biliyor kanka sadece.
Ya kanka şimdi yeni çocuklar bilmiyor tabii.
Ya tabii ki yeniler bilmeyebilir ama eskiler tanır yani seni.
Aynen. Tabii eski eski Tofaşçılar biliyor yani genelde.
Sakıncalı dedim, herkes tanır yani seni.
Tabii tabii.
Şimdi kanka biliyorsun aracı detaylı olarak inceledik ama araç hakkında detaylı bilgi almak istiyorum. Kaç model bu araba?
Kanka arabamız doksan sekiz model, bir altı hidrolik direksiyon. Arabanın motoruyla falan oynamadık hiçbir şekilde.
Sadece görünüş olarak yapıldı bu araba.
Tabii tabii orijinal araba.
Peki hani bu kadar işlemler yapılmış, çok güzel olmuş. Ne kadar harcama yapıldı bu arabaya?
Kanka bu arabanın şu an bize maliyeti, yani biz genelde hani ustalar falan yardımcı olduğu için daha düşük ama normal dışarının fiyatıyla baktığımız zaman yüz on beş yüz yirmi milyara buluyor yani kanka.
Yani şimdi insanlar diyecek abi yüz on milyar, yüz on beş milyar ne yaptık? Şöyle detaylı olarak açıklarsak.
Kanka sadece arabanın içi, koltukları, işte bu B M W yol bilgisayarı, işte telefonluğudur, direksiyonudur, içidir, koltukları falan yani yirmi milyara buluyor kanka.
Heh. Tabii ki. Uygun bir şey de değil sadece.
Araba değil kanka, değil. Yani, e, yok yok uygun bir şey kalmadı.
Uygun bir şey kalmadı piyasada ya.
Arabanın ses sistemi de yirmi bin lirayı buluyor. E zaten kırk milyar bunlar yapıyor kanka.
Aynen.
Bugün Chrome B B S sıfır jant lastik zaten üretimde yok yani. Bulamıyoruz. Ben sıfır jant lastik buldum. Hatasız sekiz milyara aldık.
Doğrudur. Şimdi
E, kırk sekiz milyar para yaptı yani. Ufak tefek aynalar üç milyar. Bir ampuller bile altmış yetmiş milyon. O diyadem ampuller var ya. Onlardan bizde yani bu arabada stopların hepsinde var. Sinyallerde var. O yan dekor sinyallerinde var yani. Onlar bile yani hesaplarında bir sürü para. Komple plastik aksamını falan sıfırladık ettik.
Şimdi yüz küsür dedik ya, insanların aklına şüphe kalıyor. Hani bilmeyenler için kalıyor. Bilenler ma- muhakkak biliyordu.
Kanka e, şöyle bir şey var. Bu arabada hızlı sistem Air var.
Aynen.
Gitsinler, ha, gitsinler fiyat alsınlar.
Eğri çok güzel aynen.
on bin liradan aşağı alamazlar.
Doğrudur. Piyasanın içinde olanlar zaten tahmin ediyor.
Ya piyasanın içinde olan bir insan zaten hesaplasın.
Ha? Aynen tahmin ediyor.
Şu anda zaten bize bu arabanın maliyeti arabayla beraber doksan bin lira zaten. Ama dışarıdan bir başkası yaptırmaya kalksın, harcasın, yüz on beş yüz yirmi milyara bulur yani.
Doğrudur. Ama araba da çok güzel toplanmış.
Ha, aynen.
Çok güzel olmuş yani.
Evet.
Belki farklı bir renk olsa bu kadar dikkat çekmez ama beyaz çok dikkat çekiyor her zaman.
Kanka be, aynen kırmızı da güzel.
Dediğin gibi bir de kırmızı. Şöyle bir olay da var. En çok da polislerin dikkatini çekiyor.
Kanka polisler genelde
Bu tarz araba. Günümüzde biraz sıkıntı. Tofaş deyince direkt sağa çek.
bak koni olduğu zaman, basık olduğunda falan benim arabalarım zaten he, basık egzoz falan ben koyarım bir de.
Sen biliyorsun kanka.
Ben çok sıkıntı yaşıyorum ama bu arabada bir sıkıntı yaşamıyorum. Bir trafik polisinin bile ilgisini çekebiliyoruz kanka.
Çeker tabii.
Hani adam diyor maşallah kardeşim diyor. Çünkü bu arabada hani rahatsız edici bir şey yok, egzoz yok, ne bileyim.
Sadece görünüm olarak yapalım.
Ha, müzik sisteminden bak mesela bir tane şikayet almamıştır, etmemiştir. O şekilde olduğu için yani trafik polislerinin de dikkatini, ilgisini çekiyor. Kardeşim maşallah diyor. Allah kazası belası sürüşler diliyor.
Aynen.
Arabayı mesela biz öyle gündemde de o kadar yoktur bu araba yani.
Aynen ben bu arabayı hani düğünde söyledim bana böyle bir araba var.
Aynen.
Hani hiçbir yerde görmedim.
Kanka benim arkadaşım yani öyle diğer insanlar gibi değil yani. Bu araba bir başkasının elinde olsun. Şu piyasadaki on yedi on sekiz yaşındaki çocuklar var ya, hadi yirmi yaşında olsun. Yani bütün Türkiye'ye meydan okurlar yani.
Doğru.
Ha bu, bu çocuk öyle birisi değil. Yani kendi halinde, kendi emeğiyle yaptı, etti. Çalışarak kazancıyla yaptı.
Doğru.
Kendi emeğini sundu yani. Kendi emeğini, kendi zevkini ortaya koydu.
Tabii tabii. Tabii tabii tamamen kendi zevkiyle.
Aynen. Ama insanların dikkatleri de çok üstüne oluyor. Şu anda
Kanka şu anda mesela Mahmut Bey'deyiz.
aynen.
Burası boş. Ben sana dedim aslında bir gitseydik bir caddeye falan. İnsanların yani gelip resimler çekilmesi falan.
yüzde seksen, yüzde doksanı dönüp bakar yani. Her türlü bakar.
Tabii tabii. Her türlü.
Hele kafa komple yerde, arkayı komple kaldırdın mı?
Kanka arka komple kalkıp gittiğimiz zaman zaten yani bayağı ilgi çekiyor yani. Herkes şaşkın şaşkın bakıyor.
yediden yetmişe herkes bakıyor bu arabaya ne yapmış.
Tabii tabii.
Genelde gençlerimiz bilir ama yaşlılarımız baktığı zaman bu arabaya böyle ne yapmış ya.
Ya birçok dayı mesela geldiği zaman yani böyle gençliğine götürüyoruz onları yani.
Doğru, doğru. Peki biliyorsun kanka günümüzde Tofaşları yüzde altmışı seveni var. Yüzde kırkı da sevmeyeni var. Senin düşüncen nedir yani?
Kanka e, benim düşün, düşüncem şu. doksanların gençleri, tamam mı? İlla ki doksanların gençleri seviyordur. Sevmeyeni de sevmeyeni sevmeyeni kanka Kartal'ın bagajında pikniğe gitmemiştir.
Hani böyle Tofaş'a ne gerek var masraf? Doğru da. Biliyor musun?
Bu kadar diyorum yani.
İnsanların aklında su var. Tofaş grubu abi kaza yaptın mı direkt ikiye bölünüyor. İnsanların aklında bu.
Ya kardeşim şimdi bu araba tabii ki bir Avrupa ha, hız arabası değil ki zaten şimdi öyle bir şey oldu ki pistler falan yapıldı Antalya'da falan.
Hız arabası değil.
Yani hız olarak kullanmak isteyen yine motoru dolduruyorlar, ediyorlar, yarışlara katılabiliyorlar.
Aynen.
Yani o yarışlarda da ikiye bölüneni görmedim. O yapacağın kazaya bağlı olan bir şey.
Ya kullanmak çok önemli ya.
Yani aynı tabii ki kanka kullanmak önemli, yaptığın kaza önemli. Mesela bir tırın altında bir araba kaldın mı bu Tofaş değil yani, yani Volvo olsun, Volvo bile olsa ezilir yani kanka.
Lüks bir araba bile olsa aynı. Ya bu genelde sağ şeritte yavaş yavaş dekorluk bu araba.
Tabii ki ya kanka bu dekor arabası yani.
Bir de Air hakkında da bilgi almak istiyorum. Air'i de çok güzel.
Kanka eğri büyük valve falan koyduk. Çift kompresör yaptık. Zaten tüplerimiz de ufak hızlı dolsun diye.
Aynen. Ama tüp görünümü çok güzel olmuş ya.
Hızlı sistem olsun diye uğraştık yani. Tabii tabii.
Dekor dedim ya. Her yeri dekor bu arabanın ya.
Aynen öyle kanka.
Bu arada iki bağımsız galiba.
Aynen ön arka bağımsız. Yanlara falan olduğu zaman pek sağlıklı olmuyor kanka.
Bu arada sen de hakkını helal et kanka.
Helal olsun kanka, ne demek.
Şimdi aracı bize getirdin, sundun. Bu arada araç sahibine çok çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin. Çünkü böyle güzelliği bizimle paylaştığın için sen de de hakkını helal et.
Her zaman kanka bizim aramızdaki muhabbet farklı yani.
Sabah arabayı alıp geldiğin için. Allah razı olsun. Peki selam göndermek istediğim muhakkak vardır. Onları da öğreneyim.
Kanka selam göndermek istediğim araçta emeği geçen ustalarımıza selam göndereyim. Fatih Çiçek, Sistem Eğircan, ondan sonra Bahtiyar. Bahtiyar'ın da emeği bu arabada en çok Bahtiyar'ın emeği var. Bahtiyar'ın eline koluna sağlık. İlk başta da arabanın sahibine selam gönderelim.
Benden de kocaman selam olsun.
Tayfun kardeşim, arabanı burada tanıttık.
Kendisi yok ama güzel bir çekim oldu.
Kendisi, kendisi özel işler peşinde şu anda.
İnşallah kendisi de kendi videomuzu beğenir inşallah.
<laughs> Beğenir beğenir, yorum atar. Yorumunu bekliyoruz Tayfun.
Doğrudur. Bu arada herkesin de yorumunu bekliyorum. Sonuçta burada bir emek var. Böyle güzel emekleri insanlara göstermemiz lazım yani.
Kanka emek çok. Zaten herkes gördüğü zaman yani bak çekmişsindir birkaç Tofaş yani.
Aynen. Çektim ama bu şekilde ilk defa çekiyorum.
Ha, bu Tofaş senin için çok farklı olacak yani.
Aynen. Çok güzel olmuş ya. Maşallah tekrar.
Arkadaşlar herkesten yani yorum bekliyoruz.
Ya herkesin kendi düşüncelerini bekliyor.
Eleştiri, eleştiri yapılıyorsa bile kötü bir eleştiri olmasın. Bizim kimseyle rekabet ettiğimiz yok. Arabamız burada. Hani yani bizim de gözümüzden kaçan böyle yapmak istediğimiz, yani sizin yapmak istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Yorum kısmına belirtebilirsiniz.
Yani kanka şu olsa daha iyi olur, bu olsa. Hani sizin de fikirleriniz bizim için önemli. Bolca yorumlarınızı okuyacağız. Tek tek hepsini cevap vermeye çalışacağız. Bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum her şey için de. Böyle güzel emek verilmiş araçlarımızı bildiğiniz üzere araştırıp bulup sizlere sunmaya çalışıyoruz. Hani emek veriyoruz bir şeyler başarmak için. Sizlerden sadece isteğim videomuzu beğenmişseniz bir beğeni, bir yorum, bir de kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Her şey için sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.